Ses görüntü canlı yayına gidiyor mu?
Gidiyor.
Gidiyor. <chuckles>
<laughs> Kolonya ikram ediyor musun?
Kanka etmiyorum. Daha bir düşük bütçeliyiz.
O zaman olmaz abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aa!
Hadi hocam penaltı.
Aa! Hocam ağzımı burnumu kırdı vallahi sikerim ben bunları.
O ne oğlum?
Enes ne yapıyorsun? <laughs> Enes.
Pas istedim hacım. Yakına girip pas istedim la bir de. <laughs>
Ne oldu lan?
Yazın bir ara.
Ne oldu hacı?
Ne oldu kanka?
Lan ne yaptın oğlum sen?
Oğlum oyunu durdurup bana sarı verdi kanka.
Ay
Lan ay
Abi.
sikeyim ya kanka be.
sikeceğim ben bunu. Bekle amına koydum onu şimdi.
Offside'a gitmeyeyim diye böyle gıdım gıdım kolu ilerletmeye çalışıyorum orada. Kırdı. Yavaş.
Ya hareketlere bak.
Tipe bak kanka. Koca yanak.
Ah!
Oyna bana abi.
Topa kanka.
Geri zekalı.
Topa. Lan nasıl kırmızı kanka ya?
Kırmızı mı? Sen niye kayıyorsun biraz kanka? Abi.
Quit atsana.
Bence de.
Değer bir quit mi atsak ya? Bence dönebilir ama.
Hakan kuyut atmışsınız beyler.
Arkadaşlar bu maçı kazanıyoruz ve Allah'a emanet hadi. Ya bu orta sahayı sikeceğim ama. Kanka bu kimmiş hacım? Ne yapıyor bak oğlum.
Hacım bu bot değil ama
Oo!
Oha kanka.
bot o bot değil bence ya.
Enes senden iyi oynuyor lan adam.
Harbi bende niye oynuyorlar? Botla bile.
Ya.
Al işte kanka, al işte.
<laughs>
Falso vereyim dedim, topuyla vurdu ya.
<laughs> Aa, aa, aa.
Plase solumla vurdu. Solumdayken solumla vuruyor ya.
Hocam kırmızı kart.
Abi.
Hocam kırmızı kart.
<laughs> Tepkiye bak.
Hocam. Lan nasıl değil ya? Kanka geçin geçin.
Orta geliyor galiba.
Aga çık. Aa, vallahi kafanı vururum ha.
<laughs>
Ya balıklama atlıyorlar ya. Offside hocam.
Tamam.
Abi.
Abi, orta yapacağım.
Oh oh oh.
Vur vur vur.
Oo, lan!
Kanka. <laughs>
Dokun Enes, Enes.
Ih! Bunu vur vur. Ay Allah da kahretsin ya. Girmiyor kanka, büyü yapmışlar. Onunuz
Allah!
Ah be.
ooo. Ne yapıyor bak, hareket yapmasın vallahi kafana kurum ha.
Savaş başlasın amına koy.
<laughs> Ver kayın.
Fatih Hoca öldür emri verdi.
Hocam kırmızı kart, kırmızı kart.
Bak gole gidiyorum lan.
At bunu, at bunu, at.
Gole gidiyorum lan.
Nasıl sarı kart?
At bunu lan.
Oğlum bunu at lan.
Hop.
Aynen
Hadi
Ananı ama kanka
kanka. <laughs>
be.
yani. Sen o yetenekli bir topçu musun ya? Ben Denizli maçında bir frikik attım.
Öyle falsoyu öyle
Nereden çıkıp geldi. Aa, hocam!
Oy abi penaltı.
Hocam!
Penaltı kanka.
Penaltı.
Ağır çekimde koşuyorum.
Yapı var abi. Yapı var.
Ben de geldim hacım. Helal. Helal olsun.
Oo!
Bak yakına başlasam bu gol olmaz, gördün mü?
Oo!
Bak kamera açısı değiştirecekler hemen.
Oo!
<laughs>
Oo!
Oh. <laughs>
Dur. Dur.
Aha! Ama!
Hadi be.
Memo.
Kanka ayağım kaydı.
Ha hiçbir şey yok.
Ayağım kaydı, düştüm.
Ayağını sikeyim ya.
Ya ayağım kaydı hakem ya.
Hay abi ya.
Ayağım kaydı abi ya. Neyse ver, ben iptal ettim.
Ayağına sokayım.
İstanbul'a uçan var, ben oraya gidiyorum.
Uçak.
<laughs>
<laughs> Geçti ya. Lan ez.
Kolay. Ananın
Çevir bana.
Kanka gitmiyor köşeye, gitmiyor kanka.
bencil abi.
Kalenin ağzının içinden vuruyorum.
Kanka plaseleri nerflediler diyorum ya. Eskiden buradan vursan girerdi yani. Öyle vursan girerdi.
Memo.
Bak.
Vur. Bak işte. Soluyla vuruyor. Amına siktiğimin oyunu.
Enes nerede abi? Enes'i göremiyorum arkadaşlar. Sen görüyor musun?
Ben de göremiyorum.
Ben de göremiyorum.
Göremezsiniz çünkü ben profesyonelim. Harcama limitim 50.000 TL'ye çıkmış. Güzel papara.
Bir an Beşiktaş'ın zannettim kanka. Kusura bakma da yani.
Bak bak. Şşş.
Oğlum adam gole gidiyor ya. Nasıl istiyorum Barış Alper gibi ama.
Gördün lan.
Kanka ne yapıyor benim çar?
<laughs>
Ay abi.
Bana çarptı bir de
Arkadaş.
<laughs>
ya. Abi bu kadar olmaz ya.
Kaleciye ne oluyor oğlum?
Bravo gol.
Kanka.
Abi ne?
O ne kanka, uçtu adama bak.
Sikim bir dakika dik oturacağım.
Ayaklar masadan indi abi. 40'lık delikanlı Santi Cazorla diye haber başlığı mı olur?
<laughs> Oğlum adam öldü orada ya.
10 takla 10 takla attı ama.
619 çektim amına koyayım.
Hacım ya 5 kişi kapattı bir anda önümü. Abi içimden geçti ya.
Almıyor önümüzde ya.
Memo. Memo.
Ne oldu?
Onu yapmaya da iyiydi ya.
Her maç kırmızı görüyorsun amına koyayım.
Kanka topa. Ne oluyor oğlum, ne yapıyorsunuz?
Kardeşim göbeğini şaplaklıyor hacım.
<laughs>
<laughs> Ya.
Hadi be.
Abi ah be.
Sen o yetenekli topçu musun ya? Benim Denizli maçında bir frikik golüm var.
Al işte.
Abi. Of. Kanka.
Bak işte kanka, illa offside yok mu?
Kanka bu. Abi.
Aa, offside harbi
Offside yok mu kanka? Offside offside.
Oh.
offside.
Oh, çok korktum. Kayacağım.
Helal lan Enes. İlk defa bir boka yaradın. Ha gene sıçtı ama. Kanka bu pası da bir ben atarım bir anan ama. Ah ah.
Hoca faul.
Ne oldu lan?
<laughs> Top bize kaldı ama. Dur kanka ben stoperi ittireceğim.
Beyler bak şimdi. Telif atan kim? Allah.
Allah'tan <laughs> telifi.
Dur geliyor hocam.
Orta gelmesin. <laughs>
Ananı sikeyim. Aha mal. Enes.
Enes abi.
Enes! <laughs> Oğlum bu kadar sıçamazsın ya.
Double kaçış.
Ve topu bıraktı Ecim Çar.
Ya kanka.
Abi Enes anasını avradını yer ya.
Yani bu sıçmanın artık.
Çar topu bıraktı lan.
Katlettin oyunu ya.
Beyler. O zaman abi takdim yapamıyorum çünkü. Sen atma, sen atma, sen atma.
<laughs> Offside.
Biliyorum abi onun ya Enes.
Abi. Hacım pardon ya.
<laughs> Kırmızı kart.
Enes.
Her maç çok kişi oynuyor.
Enes. <laughs>
Her maç çok kişi.
Enes soyunma odasında bekle sen, geleceğim ben.
Bekle kanka bekle.
Bekle geleceğim kanka.
Kanka geç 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 geç.
Kanka bu kadar geçebiliyorum.
Nasıl geçeceksin?
Aha!
Rojata.
Oo!
Vay baba.
Abi. <laughs> Siyahlıya salmayı denedi de.
Enes. Oğlum niye kırmızı yiyorsun oğlum sen ya?
Alt F4 attım.
Niye kırmızı yiyorsun?
Ben malım.
Vallahi döveceğiz şimdi seni.